NAZİLLİ Pide lezzetli yiyecekleriyle Balıkesir'de kısa sürede haklı bir ün kazandı ve lezzet kalitesini koruyarak bugünlere geldi. 1964 yılında meslek hayatına başlayan Nuri Akkan, 1983 yılında çarşı merkezinde kurduğu Nazilli Pide ve Lahmacun Salonu'nun ikinci şubesini Adnan Menderes Mahallesi'nde açtı. Dilden dile dolaşan namıyla Balıkesir'de pide ve lahmacun denince ilk akla gelen Nazilli Pide ve Lahmacun Salonu'nun sahibi Nuri Akkan şunları kaydetti.
Vallahi buraya Adnan Menderes halkını ayağına hizmet getirmeye çok zamandır istiyordum. Ve şu anda ayaklarına hizmet getirdim. Hem onların faydasını hem bizim kendi faydamız olmak üzere her iki tarafta hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan temenni ederim. Ben 64'ten beri bu işi yapıyorum. 30 sene oldu Balıkesir'e geleli. 30 senedir Balıkesir'de hizmet vermekteyiz. Çarşı merkezde 30 yıldır orada hizmet veriyoruz. Yani burada pide çeşitlerimizde kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, sadesi, kaşarlısı olmak üzere sucuklusumuz var, sucuklu kaşarlımız var. Her türlü lahmacunumuz, her türlü pide çeşitlerimiz mevcuttur yani. Yani toplu iş yerlerine anladığım toplantılarımızda her zaman gruplar halinde, efendim söyle kadınların günlerinde olmak üzere 3 kişilik, 2 kişilik kadınlar günlerinde vermeye hazırız yani. Yukarıda aileler için, ufak çocuklar için oyuncak yerleri yaptırdım. Özel olarak kaydırak olarak toplar, efendime söyleyeyim küçük ev. Yani çocukların ekseriyeti eğlenebilmesi için muntazam bir yer oldu. Edremit yolu üzeri BP ile Tansaş arasında Nazilli 2 pide salonu olarak şu anda hizmet vermekteyiz. Herkesin görebileceği otoparkı, rahat yemek yiyebileceği bir müessesemizdir. Yani rahatlıkla yemek yemenizden eminiz yani.
Paket servisiniz var.
Paket servisimiz var.
Telefon numaranızı alabilir miyiz?
Telefon numaramız 224 54 54'e telefon ettiğiniz zaman Adnan Menderes'in ve çevresindeki bütün evlere servis yapıyoruz.